Almanya'da şaşkına çeviren olay. Sosyal yardım alan aile 514 bin euroya eski evini satıp 590 bin euroya yeni ev aldı. Avusturya Özgürlük Partisi FPÖ, sığınmacıların vatandaşlığa geçişini zorlaştırmak için harekete geçti. Almanya'da 45 yıl çalışan ve yıllık brüt geliri 50.493 euro olanlar 1769 euro emekli maaşı alacak. Almanya'da 2005 ile 2021 yılları arasında tam 16 yıl boyunca başbakanlık yapan Angela Merkel'in emekli maaşı ne kadar? Ailenizle Türkiye'ye gidiş ya da Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Almanya ve Avrupa haberlerini sunar. Utkan TV'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Bugün 3 Şubat 2025 günlerden pazartesi. Hafta içi her gün saat 19'da YouTube hesabımızdan yayınladığımız Avrupa'dan derlediğimiz haberler ile karşınızdayız. Almanya'da enflasyon Ocak ayında beklenmedik şekilde %2,6'dan %2,3'e gerileyerek 3 aylık yükselişin ardından ilk kez düştü. Enerji fiyatları yıllık bazda %1,6 azalırken gıda fiyatlarındaki artış %2'den %0,8'e geriledi. Ekonomistler zayıf ekonomik büyümenin fiyat artışlarını sınırladığını belirterek enflasyonun önümüzdeki aylarda daha da düşebileceğini öngörüyor. Avusturya'nın Graz şehrindeki Leonhard mezarlığında kocasının mezarını ziyaret eden 73 yaşındaki bir kadın bıçaklı saldırıya uğrayarak ağır yaralandı. Polis, saldırganı tespit edebilmek için tanıkların yardımına başvuruyor ve olayla ilgili ipuçları arıyor. Almanya'da CDU'nun başbakan adayı Friedrich Merz, Almanya'da ekonomi ve göç politikalarında köklü değişim sözü verdi. Sığınmacı girişlerinin sıkı denetleneceğini vurgulayan Merz, hükümeti devralmaları halinde 5 maddelik göç planını uygulayacaklarını açıkladı. Seçim yarışında CDU ve AfD'nin oyları yükselirken SPD ve Yeşillerin hamlesi merak konusu. Avusturya'da ÖVP ve FPÖ koalisyonu otoyollarda hız sınırını 150 km/saate çıkarmayı planlıyor. Çevreciler karara tepki gösterirken düzenlemenin trafik güvenliği ve çevre üzerindeki etkileri tartışılıyor. Avusturya'da enflasyon Ocak ayında %3,3'e yükselirken hizmet sektörü ve enerji fiyatlarındaki artış ana etken oldu. Fiyat artışlarını sınırlayan önlemlerin kalkmasıyla enflasyonun yükseldiği belirtilirken yıl içinde düşüş bekleniyor.
Avusturya'da işsizlik oranı %8,6'ya yükselerek 445.513 kişiye ulaştı. İşsiz sayısı bir yılda 24.306 kişi arttı. Sanayi sektöründeki rekabet gücünün zayıflaması ve artan işçilik maliyetleri işsizliği tetiklerken hükümet iş piyasasını canlandırmak için reformlar planlıyor. ÖVP ve FPÖ koalisyonunun eğitim izni ve ek gelir olanaklarını kaldırma girişimleri sendikaların tepkisini çekiyor, ekonominin daha da küçülebileceği endişesi hakim. Viyana, 2026'dan itibaren otopark denetimlerini hızlandırmak için plaka tarama sensörleriyle donatılmış Scan Cars kullanmaya başlayacak. 11 Şubat'ta onay bekleyen yasa tasarısı kabul edilirse sistem devreye alınarak park ihlalleri daha hızlı ve adil şekilde denetlenecek. Almanya'da akıllara durgunluk veren bir olay yaşandı. Sosyal yardım alan bir aile eski evlerini 514 bin euroya sattı. Üzerine 150 bin euro kredi çekerek 590 bin euroya yeni bir ev aldı. Devletten destek almaya devam etmek isteyen aileye mahkemeden sert bir karar geldi. Yardım kesildi. Almanya'da bir aile sosyal yardım olarak verilen Bürgergeld yani vatandaşlık parası alırken yeni bir ev inşa ettiği için bu hakkını kaybetti. Mahkeme, İş ve İşçi Bulma Kurumu olan jobcenter tarafından alınan bu kararın doğru olduğunu onayladı. Bürgergeld, kendi geçimini sağlayamayan kişilere asgari yaşam standardını garanti etmek için verilen bir sosyal yardım türüdür. Ancak kimlerin gerçekten yardıma muhtaç sayılması gerektiği her zaman net değildir ve bazı durumlarda bu konudaki kararlar mahkemeye taşınabilir. Emsland bölgesinde yaşayan 5 çocuklu bir çift de bu durumu bizzat deneyimledi. Çift, Bürgergeld aldığı dönemde yeni bir ev inşa etti ve bu süreçte eski evlerini 500 bin euro karşılığında sattı. Bu nedenle jobcenter, aileye sağlanan sosyal yardımı durdurdu. Aile yardımların kesilmesini mahkemeye taşıdı ve konu Niedersachsen-Bremen Eyalet Sosyal Mahkemesi tarafından ele alındı. Mahkeme 7 Ocak tarihli kararında jobcenter, Bürgergeld alan kişilerin taşınmazlarını optimize etmek zorunda değildir ifadesine yer verdi. Mahkeme kararında şu gerekçeye vurgu yapıldı. Bürgergeld alan bir kişi büyük bir müstakil ev inşa edebiliyor ve bu mal varlığını geçimini sağlamak için kullanabiliyorsa yardıma muhtaç olarak kabul edilmez. Ailenin yeni bir ev yaparken eski evlerini 514 bin euroya satması üzerine jobcenter bu satıştan elde edilen gelir nedeniyle ailenin yardıma muhtaç olmadığına karar verdi. Aile itirazında yeni inşa ettikleri evin korunmuş mal varlığı kapsamında olduğunu ve bu nedenle gelir olarak değerlendirilemeyeceğini savundu. Ayrıca sosyal yardım alanlara 12 aylık bir geçiş süresi Karenzzeit tanındığını ve bu süreçte geniş yaşam alanlarının da finanse edilebileceğini belirtti. Ancak mahkeme bu sürenin belirli şartlara bağlı olduğunu ve belirli sınırları aştığında geçerli olmayacağını vurguladı.
Almanya Çalışma ve Sosyal İşler Bakanlığı'nın verdiği bilgilere göre Bürgergeld almadan önce kişinin tüm değerli varlıklarını geçimini sağlamak için kullanması gerekiyor. Bununla birlikte bazı varlıklar korunmuş mal varlığı olarak sayılabiliyor. Bunlar arasında ev eşyaları, makul bir özel araç ve belirli bir büyüklüğü aşmayan kendine ait bir ev bulunuyor. Bu kapsamda bir evin makul büyüklükte kabul edilmesi için en fazla 140 metrekare, daireler için ise 130 metrekare olması gerekiyor. 4 kişiden fazla yaşayan her birey için 20 metrekare ek sınır uygulanabiliyor. Mahkeme, Emsland'daki ailenin yeni evinin 254 metrekare olduğunu ve yasal sınırları aştığını belirtti. Ayrıca evin piyasa değerinin 590 bin euro olduğu açıklandı. 150 bin euro kredi borcu bulunsa da ailenin kalan 440 bin euroluk mülkiyet değerini ipotek ettirerek geçimini sağlayabileceği ifade edildi. Bu nedenle Jobcenter'in yardımı kesme kararının yerinde olduğu vurgulandı. Aile 12 aylık koruma süresinin Karenzzeit kendileri için geçerli olması gerektiğini savundu. Ancak mahkeme bu sürenin ani ve beklenmedik krizler için getirildiğini, oysa bu ailenin uzun yıllardır sosyal yardım aldığını ve bilinçli olarak yeni bir ev yaptığını belirtti. Aile eski evlerini satma nedenini şehir merkezine uzak olmasıyla açıklasa da mahkeme bunun hayati bir zorunluluk değil, yaşam koşullarını iyileştirme isteği olduğunu değerlendirdi. Bu gerekçelerle Jobcenter'in yardımı kesme kararı mahkeme tarafından onaylandı ve aile artık Bürgergeld alamayacak.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan TV Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan TV. Utkan TV.
Almanya'da 45 yıl çalışan ve yıllık brüt geliri 50.493 euro olanlar 1769 euro emekli maaşı alacak. Almanya'da emeklilik maaşlarının hesaplanmasında kritik rol oynayan Rentenpunkte, emeklilik puanları 2025 yılı itibarıyla yeni bir hesaplamaya tabi tutuldu. Yapılan bu değişiklik, sigortalılar için emeklilik maaşlarının yeniden değerlendirilmesini gerektiriyor. Yasal emekli maaşının hesaplanmasında kullanılan temel faktörlerden biri Rentenpunkte, kazanç puanları olarak bilinir. Emeklilik maaşı şu formüle göre hesaplanır. Kazanç puanları çarpı erişim faktörü çarpı güncel emekli maaşı değeri çarpı emeklilik türü faktörü eşittir aylık emekli maaşı.
Alman emeklilik sigortasına göre bir çalışan bir yıl boyunca ortalama bir gelir elde ettiğinde bir tam emeklilik puanı kazanır. 2024 yılı için bu ortalama brüt yıllık gelir 45.358 Euro olarak belirlenmişti. Eğer çalışan bu miktarın yarısını kazanıyorsa yalnızca yarım emeklilik puanı alır. Bu kazanç puanlarının belirli bir parasal değeri vardır ve 2025 yılı itibarıyla bu değer güncellenmiştir. 2025 yılı için yeni Rentenpunkte değerleri 1 Temmuz 2024 itibarıyla bir kazanç puanının aylık değeri 39,32 Euro olarak belirlenmiştir ve bu hem eski hem de yeni federal eyaletler için geçerlidir. Örnek bir hesaplama. 45 emeklilik puanı bulunan bir kişinin aylık emekli maaşı 45 çarpı 39,30 2 euro eşittir 1769 euro. 2025 yılı itibarıyla ortalama yıllık brüt gelir artırıldığı için bir emeklilik puanının değeri de yükseldi. Yeni belirlenen ortalama yıllık brüt gelir 50.493 euro olup bu %11'in üzerinde bir artış anlamına gelmektedir. Buna göre 2025 yılında bir emeklilik puanının değeri yaklaşık 9.392 euro olacak. Önceki yıl bu değer 8.437 euro idi. Yeni hesaplama şu şekilde yapılmıştır. 50.493 euro bölü %18,6 katkı oranı eşittir 9.392 euro. Bu güncellenen sistemle birlikte Almanya'da emeklilik maaşları yeniden hesaplanacak ve sigortalılar daha yüksek maaş alma imkanı elde edecek. Avusturya Başbakan adayı FPÖ lideri Kickl, sığınmacılara vatandaşlık hakkı tanınmamalı, süre 10 yıldan 15 yıla çıkarılmalı. Avusturya Özgürlük Partisi FPÖ, sığınmacıların vatandaşlığa geçişini zorlaştırmak için harekete geçti. 2015 yılında ülkeye gelen binlerce sığınmacının bu yıl vatandaşlık başvurusu yapabilecek olması nedeniyle FPÖ mevcut 10 yıllık bekleme süresinin 15 yıla çıkarılmasını önerdi. Parti lideri Herbert Kickl, sığınma hakkının geçici olması gerektiğini ve vatandaşlığa dönüşmemesi gerektiğini belirtti. 2015 yılında Avusturya'da büyük bir mülteci dalgası yaşandı ve toplam 88.340 sığınma başvurusu yapıldı. Mevcut yasalar sığınmacıların 10 yıl sonra vatandaşlığa başvurmasına izin veriyor. Ancak FPÖ bunun Avusturya'nın demografik yapısını tehdit ettiğini savunarak sürenin uzatılmasını talep ediyor. Kickl, sığınmacıların vatandaşlık kazanmasının Avusturya'yı göçmenler için bir cazibe merkezi haline getirdiğini belirterek vatandaşlık başvurularının daha sıkı kurallara bağlanması gerektiğini söyledi. FPÖ, yasa değişikliği zaman alacağı için acil önlem kapsamında vatandaşlığa geçiş süresini 15 yıla çıkarmayı planlıyor. Bu öneri ülkede büyük tartışmalara yol açtı.
Göçmen yanlısı gruplar ve bazı partiler düzenlemenin insan haklarına aykırı olduğunu savunuyor. Ancak FPÖ ve destekçileri bu düzenlemenin Avusturya'nın kimliğini korumak için şart olduğunu öne sürüyor. Yasa değişikliğinin ne zaman yürürlüğe gireceği henüz net değil. Ancak FPÖ konuyu koalisyon görüşmelerinde öncelikli gündem haline getirdi. Almanya'da 2005 ile 2021 yılları arasında tam 16 yıl boyunca başbakanlık yapan Angela Merkel'in emekli maaşı ne kadar? Angela Merkel, 2021 yılına kadar Almanya şansölyesi ve milletvekili olarak görev yaptı. Görevinden ayrıldıktan sonra aylık yaklaşık 15 bin euro emekli maaşı almaya başladı. Ancak bu maaş sadece şansölyelik görevinden değil, uzun yıllar süren siyasi kariyerinden de kaynaklanıyor. Merkel, toplam 16 yıl Almanya şansölyesi olarak görev yaptı ve 30 yıl boyunca milletvekiliydi. Alman yasalarına göre milletvekilleri görev sürelerine bağlı olarak milletvekili maaşlarının %65'ine kadar emekli maaşı alabiliyor. Merkel en yüksek oran üzerinden emeklilik maaşı alıyor. Sadece maaşla da sınırlı değil. Devlet tarafından kendisine bir hizmet ofisi ve personel desteği sağlanıyor. Emekliliğe ayrılmasının ardından 9 personelin maaşı devlet tarafından karşılanıyor ve bu çalışanların her biri 10 bin euroya kadar maaş alabiliyor. Özel yatırımları da var. Merkel, görevde olduğu dönemde ayda 35 bin euronun üzerinde maaş alıyordu ve önemli bir kısmını yatırım yaparak değerlendirdi. Anı kitabı satışlarından da gelir elde ediyor. 2024 yılı sonunda yayımladığı Freiheit, Özgürlük adlı kitabı Merkel'in ek gelir kaynaklarından biri oldu. Sonuç olarak Merkel yalnızca emekli bir siyasetçi değil, aynı zamanda devlet desteği ve özel yatırımlarıyla güçlü bir ekonomik duruma sahip.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan TV Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan TV. Utkan TV.